Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümde neler olacak? Firaz ve Nursema ayrılmasın diyenler videomuza beğensin, sayımızı bilelim. Ayrıca diziyle ilgili yorumlarınızı da yorum kısmında yazın. Yeni bölümde Nursema ve Firaz'ın evlenmesiyle her şey karışacak. Ve Pembe ve Abdullah Nursema'yı bırakacaklar. Tabi bu durumda Firaz herkesten çok Nursema'ya destek çıkacak ve ona sahip çıkacak. Bu durum Nursema ve Firaz'ın aşkını daha da alevlendirecek. Geçen bölümün son sahnesinde Kıvılcım Abdullah ve Işıl arasındaki ilişkiyi öğrendi. Ve Işıl telefonunu orada bırakmakla Kıvılcım her şeyi anlaması ve ilişkilerini öğrenmesini istedi. Ve çok belli ki Işıl hiç Alev'e benzemiyor. Ve çok planlı bir şekilde Abdullah'a yakınlaşıyor. Kıvılcımsa Alev'i kaybettikten sonra Işıl için de endişelenecek ve onunla konuşacak. Ama Işıl'ın daha büyük hedefleri ve planları var. Ve bu durum Pembe için hiç iyi olmayacak. Çünkü Abdullah'la ilişkisi bozulacak. Doğa ve Fatih ise Doğa'nın harcamaları için durumları çok kötü olacak ve çok erkenden Abdullah'ın evine dönmek zorunda kalacaklar. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Teşekkürler.